Beşiktaş, Bırakmam Seni Türkiye'm kampanyası kapsamında bu akşam İspanya'nın Atletico Madrid takımı ile özel bir maç yapacak. Vodafone Park'ta saat 20.30'da başlayacak karşılaşmanın bilet satışından elde edilecek gelir, siyah beyazlı kulübün deprem bölgesinde yapacağı okullarda kullanılacak. Galatasaray'ın sezon başında Napoli'den kadrosuna kattığı Dries Mertens takımın değişmezlerinden oldu. 35 yaşında olmasına rağmen istikrarıyla dikkat çeken Belçikalı Yıldız bir sene daha Galatasaray'da kalmaya çok yakın. Sarı Kırmızılılar Mertens'e yıllık maksimum 2 milyon euro ödemek istiyor. Belçikalı'nın bu teklife ne cevap vereceği merak konusu. Ancak iki taraf da bu birliktelikten memnun ve devam etmesi için orta yolu bulunmasına kesin gözüyle bakılıyor. Deplasmanda Ankara Keçiören Gücü'ne konuk olan Göztepe rakibini mağlup ederek ligdeki müthiş serisini devam ettirdi. Ankara Keçiören Gücü ise kötü gidişi durduramadı. Spor Toto 1. Lig'in 32. haftasında Göztepe deplasmanda Ankara Keçiören Gücü'nü 3-2 yendi. Ligde yenilmezlik serisini 8 maça taşıyan üst üste 5. maçında da galibiyetle ayrılan Göztepe puanını 50'ye yükselterek playoff yarışında kritik 3 puanı hanesine yazdırdı. Galibiyet hasreti 5 maça çıkan Ankara Keçiören Gücü ise 47 puanda kaldı. Sezon sonunda iki takımın veda edeceği ligde 26 puanlı Altınordu ve maç fazlası bulunan 31 puana sahip Altay, alt sıralardan uzaklaşma mücadelesini sürdürüyor. Sarı kart cezalısı Salih Sarıkaya ve kırmızı kart cezalısı Eren Erdoğan'ın forma giyemeyeceği, Altay'da kaleci olan Evrim Özenç'le Erik Bijörkander'in sakatlıkları bulunuyor. Yarıda kalan Göztepe karşılaşması nedeniyle 6 maç saha kapatma cezası alan Altay, yarın da taraftar desteğinden yoksun olacak. Siyah beyazlı ekip yarınki müsabakayla cezasını tamamlayacak.